MİA Teknoloji sunar. Yol Denetim Sistemi. Bilişim sektöründe onlarca başarılı projenin altına imza atmış MİA Teknoloji, ülkemizde artan ve çeşitlenen güvenlik problemlerini kontrol altına almayı hedefleyen bir başka projeyle huzurlarınızda. Yol Denetim Sistemi, IMSI Catcher'lar aracılığıyla hangi araçta hangi cep telefonlarının bulunmakta olduğunu tespit eden çağdaş bir teknoloji. Yol güzergahlarında bulunan ve plaka tanımlaması yapan kamera sistemlerinin yanına konuşlandırılacak IMSI Catcher'lar aracılığıyla taşıtla taşıtın içinde bulunan telefonların IMSI numaraları tespit edilerek eşleştirilir. Böylece telefon sahibinin geçiş yaptığı güzergahlar, kullandığı diğer araçlar tespit edilebilir. Hatta telefon sahibinin bağlantılı olduğu kişilerin listesi oluşturulabilir. Sistemle entegre çalışan plaka tanımlama teknolojisiyle telefon numaraları tespit edilen kişilerin araç sorgulamaları da eş zamanlı yapılır. Böylece trafik suçlarının önüne geçilmesinde başrol oynayan kamera sistemleri, IMSI Catcher teknolojisiyle birlikte trafik suçlarından çok daha büyük tehdit oluşturan güvenlik problemlerinin önünün kesilmesini mümkün kılacaktır. Yol denetim sistemi ülkemizi daha güvenli ve huzurlu yarınlara bir adım daha yaklaştıracaktır.